Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün arkadaşlar Brawl Stars'ta gelmiş geçmiş en iyi kupa kasma taktiği videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bu videoda her şeyi anlatacağım. Nasıl 50.000 kupa olunur? Nasıl 60K olunur? Nasıl kupa kasılır? Hangi maplerde hangi karakterler? Hangi karakterler daha iyi? Hangi karakterler metada? Duo'da ne oynanır? Solo'da ne oynanır? Her şeyi anlattım. Gerçekten efsane bir video oldu. Video sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hiç sardırmadan izleyin ki bütün taktikleri öğrenin arkadaşlar. Like'ınızı attıysanız bu emeğin karşılığına, bir de abone olduysanız hadi videomuza geçelim.
Arkadaşlar bütün kupa kasma taktiği videolarını unutun. Bugünkü videomuz o bütün kupa kasma taktiği videolarından 1000 kat daha iyi hocam. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki bugünkü videonun başlığı nasıl 50.000 kupa olursunuz. Bu 50.000 kupayı yapmak için sadece arkadaşlar soloda kupa kasmanız yetmiyor. Bütün modlarda arkadaşlar bir sürü bir sürü kupalar kasmanız gerektiği için bugünkü videomuzda arkadaşlar bütün modlarda hangi komplar nasıl, hangi karakterleri gireceğiz, nasıl oynayacağız, nerelerde oynayacağız hepsini sizlere anlatacağım. O yüzden arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bak kesinlikle ve kesinlikle sardırmadan sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız da mutlaka like atmayı unutmayın. 300 like gelirse devamı gelecek arkadaşlar. Kanala da hala abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Hocam zaten biliyorsunuz arkadaşlar 50.000 kupayı sadece solo oynayarak olmazsınız. O yüzden arkadaşlar farklı farklı modlarda bir sürü kupalar kasmanız gerekiyor. Yani dostluklara katılarak kupa kasamazsınız arkadaşlar. O yüzden reddediyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ilk başta arkadaşlar nasıl kupa kasmaya başlayacaksınız? 3 ve 3'e bak karakterlerinize bakacaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar ilk başta kupa kasmaya geçmeden önce mutlaka arkadaşlar maplere bakmanız gerekiyor. Hangi maplerde nasıl mapler gelmiş, hangi 3 ve 3'lerde hangi mapler gelmiş, soloda hangi map var, duo'da hangi map var, duello'da hangi mapler, onlara bakacaksınız arkadaşlar. Sonra arkadaşlar karakterlerinize bakacaksınız. Eğer ki arkadaşlar mesela 3 ve 3'te soygun gelmiş. Soygunda arkadaşlar burada Emz güzel gider, Nita, Bull falan işte Daryl falan güzel gider hocam. Siz arkadaşlar buraya geldiniz, buraya baktınız. Bir şöyle bir bakıyorsunuz arkadaşlar karakterlerinize. Gördüğünüz gibi Daryl'ımız var arkadaşlar. Nita'mız da var hocam. İkinci olarak bakmanız gereken şey ise takım arkadaşı. Takım arkadaşlarınıza bakıyorsunuz arkadaşlar. Mesela burada ikisi var. Buraya katılabilirsiniz hocam. Burada kasıyorlar. Bunlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Böyle böyle arkadaşlarınıza buradan soygunda güzel oynayan arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Ben şu an işe gideceğim birazdan, o yüzden davet edemiyorum. Ama işte siz arkadaşlar ilk başta maplere, sonra karakterinize, en sonunda da arkadaşlar takım arkadaşı bulmaya çalışın. Bu üç taktiği mutlaka ve mutlaka uygulayın arkadaşlar. Hiçbir zaman arkadaşlar soloyu ilk başta yapmayın. Çünkü arkadaşlar ilk başta 3 ve 3'te kasacaklarınızı kasın. Soloya arkadaşlar adam bulamazsanız soloya geçin. Adam varken solo oynamak yani birazcık şeylik. O yüzden arkadaşlar takım arkadaşınız falan varsa, soygunda tecrübesi olan falan mutlaka ve mutlaka arkadaşlar 3 ve 3'lere davet edebilirsiniz. Sonra arkadaşlar ödül avımız varmış. Burada da arkadaşlar Mortis, Ruff, Piper falan iyi gidiyor. Burada da arkadaşlar bakıyorsunuz Mortis'iniz var mı? 800 kupada bir tane Mortis'imiz varmış. Piper'ımız var mı arkadaşlar? Piper'ımız da 800 kupada gayet güzel.
Rafımız arkadaşlar raf raf raf. Raf da buradaymış arkadaşlar. 800 bunları falan 850'ye falan atarız. Burada da kasılacak karakterlerimiz varmış. Ama siz arkadaşlar bildiğiniz bir map'te kasın. Şimdi bana soracak olursanız arkadaşlar benim ödül avı tecrübem soygundan daha az arkadaşlar. O yüzden benim ödül avında kasacağım karakteri olup soygunda da kasacağım karakter olduğu zaman ben direkt soygunda kasacak karakterleri kasarım. Yani soygun kasar. Sonra ödül avına geçerim. Çünkü ödül avında kazanma veya kasma şansımız arkadaşlar %50'nin altına düşüyor. Çünkü çok iyi değilim soygunda, ödül avında. Ama soygunda arkadaşlar %50'nin üstünde bir oranla beraber kupa kasmam daha da yüksekleşiyor. Şimdi arkadaşlar bunları böyle söylemiş olduk hocam. Buraları gördüğünüz gibi 3 3'lere bakıyorsunuz. Sonra kupalarınızı kasıyorsunuz. Savaş topuna gelecek olursak savaş topunda arkadaşlar mutlaka ve mutlaka ilk başta arkadaşlar savaş topunda genelde girenlerin seviyeleri çok yüksek seviye oluyor arkadaşlar. 11-10 leveller falan oluyor. Çünkü arkadaşlar oyuna 11 level falan ekleneli bayağı bir zaman olduğu için arkadaşlar millet bütün karakterlerinin yarısını falan 10-11 level yaptı. O yüzden arkadaşlar bütün karakterlerin 10-11 ile sadece set oynuyorlar. O yüzden arkadaşlar savaş topu girerken mutlaka seviyenize de bakmayı unutmayın. Savaş topu girdiniz diyelim. Map'imiz arkadaşlar açık bir map. Burada arkadaşlar B gider. B'miz var mıymış? Yokmuş arkadaşlar. B 960'larda. Bakalım arkadaşlar şöyle karakterinize bakıyorsunuz. Gale güzel gider. Buralarda ben her zaman düşüklerimi kasıyorum arkadaşlar. Hiçbir zaman ST'de yüksek kasmadım. Çünkü arkadaşlar rakip ya seviyeli oluyor ya da çok tecrübeli oluyor. O yüzden hep ben düşükleri arkadaşlar böyle 800 kupayı kasarken savaş topunda kastım. 750'lere falan kasarken savaş topunda kasıyorum. Çünkü arkadaşlar savaş topunda seviyeler gerçekten çok çok önemli. Başka bir maplerde karakterinizle girdiğiniz zaman seviye çok önemli olmuyor. Direkt karakter önemli oluyor. Ama savaş topuna girdiğiniz zaman karakter ve seviyelerde gerçekten çok çok önemli oluyor. Savaş topunu da hallettik arkadaşlar. Elmas kapmaca. Elmas kapmaca arkadaşlar zaman kaybı ve elmas kapmaca da gerçekten çok şansa, bala bazen kaybedebiliyorsunuz arkadaşlar. Bazen de kazanabiliyorsunuz. O yüzden elmas kapmacayı bu oyuna başladığım günden beri sevmemişimdir. Hem uzun sürüyor hem de arkadaşlar çok şanslı ve şanssızlığınıza bağlı. En sonunda arkadaşlar böyle soloya geçiyorsunuz. Soloya geçtiğiniz zaman arkadaşlar soloda yapmanız gerekenler, eğer ki düşük kasacaksanız soloda arkadaşlar istediğiniz karakteri kasabiliyorsunuz. Çünkü düşük kupada hiç, yani düşük dediğimde bana göre 750-800 arası, 850 falan. Ama arkadaşlar eğer ki 900'lerde 950'lerde falan yani 1K'lara kasmak istiyorsanız mutlaka ve mutlaka ya Brawl TV'yi açın arkadaşlar. Solo gelene kadar Brawl TV izleyin. Orada arkadaşlar meta ne, bu map'te hangi karakterleri oynuyorlar onlara falan bakın. Sonra arkadaşlar takım arkadaşı arayın ama duo'da takım arkadaşı arayın. Mesela bu arkadaş elmas kapmaca. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi solo duo.
Bu arkadaşa geldik, şöyle bir bakalım. Gördüğünüz gibi çift zaferi 1900. Bunu bu arkadaşla çok kasamayız mı? Çünkü arkadaşlar bu birincisi eski oyuncu, belki de oyunu öyle 800 kupa yaparak. Ya yine saçmalık. Yani arkadaşlar Duo'da da her zaman kastığınız arkadaşınızı davet etmeniz gerekir. Yani bu illa her zaman kastığınız olmaz ama yine de her zaman kastığınız kişiyle daha da güzel kasarsınız. Haberiniz olsun hocam. Duo'ya da böyle gidin. Duo'yu da aynı solo gibi Brawl TV izleyerek Duo gelene kadar mutlaka Brawl TV izleyip Brawl TV'de Duo'dan ne meta ona da bakabilirsiniz. Zaten hepimiz çifte bela. Burada Carl, Janet falan Spike falan iyi gidiyor. Hocam en son olarak arkadaşlar Düello modu. Düello modunda arkadaşlar gerçekten çok zor kasılır. Çünkü arkadaşlar 2 artı 2 artı 3 falan diye kasıyorsunuz. Yani toplam kupa sayısı olarak aynı sayıyı veriyor. Ama arkadaşlar işte birazcık orada da çok seviye lazım. Çünkü adamlar oraya girdiği an seviyeyle giriyorlar arkadaşlar. Ben de seviye güzel, ben onu indiririm manasında. Siz de ama adamların yaptığı şey mantıklı. Ben bugün arkadaşlar düello modunda Squeak, Nani ve arkadaşlar şunu kasmaya çalıştım. Neden arkadaşlar? Çünkü benim şu anda kasacak karakterim yok. Yani orada arkadaşlar Squeak falan iş yapmıyor. Adamı Squeak'le ben nasıl eriteyim? Nani ile zaten vurmak zor. Sadece arkadaşlar orada da böyle güçlü karakter almanız gerekiyor. Anladınız? Yani demek istediğim arkadaşlar ilk başta 3 ve 3 modlarına bakıyorsunuz. Sonra arkadaşlar soloda kasacak karakterlerinize bakıyorsunuz. Sonra arkadaşlar duo'ya geçersiniz. En sonunda arkadaşlar düello modu. Hepsini ya kasıp düello moduna gideceksiniz ya da hiçbirini de kupa kasamadınız, düello moduna geçeceksiniz. Yapmanız gereken taktikler bunlar arkadaşlar. Ben arkadaşlar anlatırken benim bile zihnim açıldı. Umarım sizler de birazcık anlamışsınızdır arkadaşlar demek istediklerimi. Umarım da sizlere yararlı bir video olmuştur. Buraya kadar izleyenlere de gerçekten çok çok teşekkür ederim. Bu arada yararlı olduysa mutlaka like atmayı unutmayın. Kanalda hala abone değilseniz abone olmadan geçmeyin. Hadi sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bay bay, adamsınız. İyi kupa kasmalar.